Bugün 4 Şubat 2014 Salı Kanal G Haber'den merhabalar. Giresun Görele ilçesinde AK Parti Belediye Başkanı Ertuğrul Melikoğlu partisi tarafından aday gösterilmeyince net tavrı da ortaya koyarak bağımsız olarak belediye başkanlığına aday olduğunu açıkladı. Başbakanın yanıltıldığını dile getiren Melikoğlu, anketlerden birinci aday çıkmasına rağmen Giresun Teşkilatı tarafından aforoz edildiğini iddia etti. Başkan Melikoğlu'nun haksızlığa uğradığını ifade ettiği, Görele'yi kimseye peşkeş çekmedim ve hiçbir siyasi ayrımcılık yapmadan halkıma hizmet etmeye çalıştım sözlerinin AK Parti'de nasıl bir yankı bulacağı ise merak konusu. AK Parti Genel Merkezi'nin Görele Belediye Başkan adaylığına AK Parti İlçe Başkanı Tolga Erener'i aday göstermesinin ardından düzenlediği toplantıyla tavrını ortaya koyan Ertuğrul Melikoğlu seçimlere bağımsız aday olarak gireceğini söyledi. Partisi tarafından 3. dönem için Görele'den aday gösterilmeyen Ertuğrul Melikoğlu, yapılan bu siyasi operasyon vesayetçi bir zihniyetin operasyonudur. Ben makam ve mevki için değil, Görele'yi siyasi vesayetten kurtarmak için kendimi feda ediyorum dedi. Görele halkının baskılara sessiz kalamayacağını ifade eden Melikoğlu, siyasette çok senaryolar yazılır, çok oyunlar oynanır ama oyunu millet bozar, finali sandık yazar. Hadi hep birlikte bu oyunu bozalım diye konuştu.
Buradan sizlere iki dönemdir belediye başkanlığını yürüttüğüm Görele Belediyesi'ne bağımsız belediye başkanı adayı olduğumu açıklıyorum. İnsanları, teşkilat mensuplarını düşüncelerinden dolayı aforoz edenler halka hesap verirler, hesap verecekler. 10 yıldır belediye başkanlığı yaparken, menfaat gruplarıyla mücadele ederken onlardan gelen isteklere seçtik ama bizi dinlemiyor diye yanımda durmayanlar halka hesap verecekler. İstedikleri hazine arazilerini vermiyorum diye beni aforoz edenler halka hesap verecekler. Yapılan anketlerin çoğunda birinci çıkmama rağmen aday gösterilmemem siyasi bir aforozdur. Siyasi bir operasyondur. Vesayetçi bir zihniyetin operasyonudur.
Ben Görele için kendimi feda ediyorum. Makam ve mevki için değil, Görele'yi siyasi vesayetten kurtarmak için kendimi feda ediyorum. Kaymakam atamıyorsunuz, emniyet müdürü atamıyorsunuz, mal müdürü atamıyorsunuz. Şehrini temsil edecek belediye başkanını belirliyorsunuz. Bir belediye başkanının 3. dönem aday olmasından veya aday gösterilmesinden gocunanların müzminleşmiş yaralarına Allah'tan şifa diliyorum. Görele'yi kimseye peşkeş çekmedim, hak etmedim. Hiçbir siyasi ayrımcılık yapmadan halkıma hizmet etmeye çalıştım. Hak etmedim.
Görele de hak etmedi başkanım.
Biz sermayesi fitne ve fesat olanlardan değiliz. Biz dostlarını arkasından hançerleyenlerden değiliz. Siyasette çok senaryolar yazılır, çok oyunlar oynanır ama oyunu millet bozar, finali sandık yazar. Haydi hep beraber büyük oyunu bozmaya, haydi değerli hemşehrilerim tarih yazmaya.
Bağımsız aday çıkmaması için kendisine çok telkinlerde bulunulduğunu da anımsatan Melikoğlu, ben bu selin önünde nasıl durayım diyerek sömürgeci vesayetçi siyaset anlayışının tasfiye edilmesi için yola devam edeceğini söyledi. Başkan Melikoğlu aday gösterilmemesinin başbakanın tasarrufu olmadığını savunarak başbakanın yanıltıldığını iddia etti ve bunun hesabını halk sorar şeklinde konuştu.
Büyük bir oyun var. Büyük bir oyun var. Görele üzerinde, bizim üzerimizde oynanan büyük bir oyun var. Aday gösterilmezsiniz. Bu gayet normal bir şeydir. Giresun'da vesayetçi siyaset yapan zihniyetin beklediği bu. Ertuğrul Melikoğlu çıksın, bağımsız adaylığını açıklasın, siyaseten kendini bitirsin. Oynanan oyun bu. Bana çok nasihat ettiler. Ertuğrul dur yapma. Ben bu selin önüne nasıl durayım? Sayın Başbakanımızın bu işlerle hiçbir alakası yoktur. Görele kararını vermiş. Siz buna rağmen bu operasyonu yapıyorsanız bu siyasi bir operasyondur. Bu vesayetçi zihniyetin tezahürü siyasi arenaya tezahürüdür. Benim koltuk projem yok. Benim belediye başkanlığı projem yok. Ben bu vesayetçi anlayışa, ben bu zulme isyan ediyorum. Giresun'a sesleniyorum. Sayın Başbakanımı yanıltmaya hiçbirinizin hakkı yok.
Hiçbirinizin hakkı yok. Bunun hesabını halk sorar. Finali sandık yazar. Siyasi vesayetten kurtulmak için, Görele için bütün herkesin desteğini bekliyorum ve hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Giresun Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından hazırlanan Resimli Osmanlı Tarihi adlı tiyatro oyununun galası yapıldı. Turgut Özakman'ın yazıp genel sanat yönetmenliğini Doğan Turan'ın yaptığı iki perdelik müzikal komedi izleyenlerden tam not aldı. Giresun Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından hazırlanan Resimli Osmanlı Tarihi adlı tiyatro oyununun galası yapıldı. Galaya Giresun Belediye Başkanı Kerim Aksu, İl Emniyet Müdürü Hikmet Bulak, yazar Turgut Özakman'ın oğulları Kerem Özakman, Ünal Servet Eren, Devlet Tiyatrosu Baş Dramaturgu Canan Kırımsoy ve Devlet Tiyatrosu sanatçısı, yönetmeni ve dizi oyuncusu İskender Altın'la çok sayıda tiyatro sever katıldı. Turgut Özakman'ın yazdığı ve genel sanat yönetmenliğini Doğan Turan'ın yaptığı iki perdelik müzikal komedi oyunu galaya gelenlere güzel bir gece yaşattı.
Yeni veliaht Abdülhamid Efendi Mithat Paşa'ya eğer tahta çıkarsa Kanuni Esasi kabul, meşrutiyeti ilan edeceğine dair söz vermiş.
Ne boş burada biter? Bu şaşkaloz da her günü arefe, ertesi günü bayram zannediyor.
Fakat Sultan Murat'tan ağzımız yandığı için Abdülhamid'i tahta üfleyerek çıkarmak istiyoruz.
Gereken tedbir almaktayım.
Yaşa!
Mithat Paşa!
Var ol!
Sağ ol!
Mithat Paşa Osmanlı Devleti'nin teknik direktörüymüş. Adam takım istediği gibi kuruyor. Sabaha kadar böyle arpacık uykusu gibi düşündü. Sabah erkenden Orhan'ın feryadıyla kendine geldi. Efendim baba! Efendim baba! Efendim baba!
Ne oldu, geldiler.
Bunu da bildiniz efendim baba, geldiler ya.
Oğlum nasıl bilecek, ne var, beni tayfa göndermek için geliyorlar.
Değil efendim baba, yeni kurtarıcımız geliyor.
Yeni kurtarıcımız da kim?
Veliaht Abdülhamit Efendi.
Oğlum kaç kere söyleyeceğim. Abdülhamit.
Susun efendim baba. Gidiyorlar efendim baba.
Oyun sonunda bir konuşma yapan Giresun Belediye Başkanı Kerim Aksu, Belediye Şehir Tiyatrosu ekibini kutlayarak Giresun'un bir sanat kenti olma yolunda ilerlemeye devam ettiğini söyledi.
Bu akşam gerçekten çok emekle hazırlanmış bir oyun vardı. Çok mutlu olduk, çok güzeldi. Umarım tiyatroda Giresun Türkiye'de hak ettiği yeri bulacaktır. Ve bu oyunlar sadece başlangıç ama çok daha iyi olacak. Onu da söylemek isterim. Bu arada rahmetli Turgut Özakman'ı da anmamak mümkün değil. Bize birçok şeyi sevdirdi, farklı yönlerden baktı ve onun da oğlu burada şu anda. Onu da tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum kendisine. Ve <clears throat> herhalde beğendik, sorun yok değil mi? Beğendiysek oyunu.
Gala gecesi Başkan Aksu'nun oyunun yazarı Turgut Özakman'ın oğulları Kerem Özakman, Ünal Servet Eren, Devlet Tiyatrosu Baş Dramaturgu Canan Kırımsoy ve Devlet Tiyatrosu sanatçısı, yönetmeni ve dizi oyuncusu İskender Altın'a plaket takdimiyle sona erdi.
Kardeş tiyatromuz var. Bulancak Sanat Tiyatrosu. Onlar da çiçeklerini göndermişler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Meşhur Giresun pidesinin fındıklısı da çıktı. Giresunlu pide ustası Murat Zeybek pideye fındık katarak yeni bir damak tadı oluşturdu. Daha şimdiden oldukça beğenilen fındıklı pide en çok tercih edilen pide çeşitleri arasındaki yerini de aldı.
Fındık attım harmana, hep karıştı samana. Fındık attım harmana, hep karıştı samana.
Giresun'da hemen hemen her ilçenin kendine özgü bir pidesi olduğu gibi artık Güce'nin de kendi adıyla bilinen bir pidesi var. Fındıklı pide. Giresun'un Güce ilçesinde 10 yılı aşkın süredir pidecilik yapan Murat Zeybek, pideye fındık katarak yeni bir damak tadı oluşturdu. Fındığın başkenti olarak bilinen Giresun'da fındığa özgü mamullerin pek bulunmadığından yola çıkarak fındıklı pide yaptığını belirten pide ustası Murat Zeybek, pideye fındık katarak yeni bir damak tadı oluşturduğunu, böylelikle satışları artırmayı, bunun yanı sıra yörenin tek geçim kaynağı fındığın iç tüketimini de artırmayı amaçladığını söyledi. Zeybek, kısa sürede fındıklı pidenin menüdeki yerini alarak ana ürünlerden biri haline geldiğini de sözlerine ekledi.
Değişik bir tat oldu. Şimdi kıymalı peynirli karışı her yerde bulabiliyorsunuz ama fındıklı pideyi sadece Güce'de bulabiliyorsunuz. 2011 senesinde icat etmiştik. Emekli telaş şefimiz Hilmi Bey'in ön fikriyle beraber fındıklı pide oluşturalım şeklinde. Daha sonra biz de işte kendimiz önce yaptık, denedik. İçerisinde birkaç malzemeler koyduk. Mesela tahinli yaptık, sade yaptık, şekerli yaptık, pudra şekerli yaptık. Pudra şekerli daha çok beğendik. Daha sonra bunu protokole sunduk. Güce Belediye Başkanımızı, Kaymakam Bey'i, Garnizon Komutanı'nı davet ettik. Onları da tattırdık. Onlar da pudra şekerlerinin daha güzel olduğunu söylediler. Daha sonra yöre halkına tattırdık. Herkesten ortak bir fikir aldık. Herkes çok beğendi. Değişik bir tat oldu. Şimdi kıymalı peynirli karışı her yerde bulabiliyorsunuz ama fındıklı pideyi sadece Güce'de bulabiliyorsunuz.
Fındıklı pide şöyle yapılıyor. 200 gram hamur 40 gram fındıkla birlikte karıştırılarak hamur haline getiriliyor. Sonra açılan hamurun içine 40 gram öğütülmüş fındıkla birlikte 10 gram pudra şekeri eklenerek fırına veriliyor. Yaklaşık 15-20 dakika fırında pişen pide servise hazır hale geliyor. Fındıklı pide 7 liradan satışa sunuluyor.
Fındık attım harmana, hep karıştı samana. Fındık attım harmana, hep karıştı samana.
Giresun yaşlanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ülkemizde 65 yaş ve üzeri nüfus oranı arttı. Giresun'sa nüfusu yaşlı iller sıralamasında ilk 5'te yer aldı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ülkemizde 65 yaş ve üzeri nüfusun oranı arttı. Giresun nüfusu yaşlı iller sıralamasında ilk 5'te. Birleşmiş Milletler tanımına göre bir ülkedeki yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranının %8 ila %10 arasında olması o ülke nüfusunun yaşlı, %10 üzerini geçmesi ise çok yaşlı olduğu anlamına geliyor. TÜİK nüfus projeksiyonlarına göre yaşlı nüfus oranının 2023 yılında %10.2, 2050 yılında %20.8, 2075 yılında ise %27.7'ye yükseleceği tahmin ediliyor. 2075 yılında Türkiye'nin yaşlı nüfusunun yaklaşık 24.7 milyon olacağı ve bu değerle Avustralya'da 2012 yılındaki toplam nüfusa yaklaşacağı tahmin ediliyor. 2013 yılı verilerine göre yaşlı nüfus oranı il bazında incelendiğinde en yüksek yaşlı nüfus oranına sahip il %16.7 ile Sinop oldu. Sinop'u %15.7 ile Kastamonu, %14.3 ile Çankırı, %14.2 ile Giresun ve %14.0 ile Artvin izledi. Yaşlı nüfus oranının düşük olduğu il ise %2.8 ile Hakkari. Hakkari ilini %3.0 ile Şırnak, %3.2 ile Van, %3.5 ile Şanlıurfa illeri izledi. Tellere dadanan hırsızlar yakayı ele verdi. Giresun Aksu'da Çoruh Edaş'ın ambar sahasının çevre tel örgülerini çalan 4 kişiden 3'ü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Giresun Emniyet Müdürlüğü tarafından ilimizde gerçekleştirilen bir operasyon neticesinde hırsızlık olayına karıştıkları şüphesiyle yakalanan şahıslar sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine konuldu. Alınan bilgiye göre 30 Ocak 2014 tarihinde Çoruh EDAŞ İl Müdürlüğü'ne ait Giresun Aksu Mahallesi'ndeki ambar sahası olarak kullanılan yerde çevre tel örgülerinin kesilip hurda alüminyum metal tellerin çalınması üzerine harekete geçen emniyet güçleri olayla ilgili tahkikat sonucu 4 şüpheliyi tespit etti. Olayı gerçekleştirdikleri tespit edilen 4 şüpheli 2 Şubat'ta yakalanarak gözaltına alındı. Zanlıların yapılan sorgusu sonucu 3'ü mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Giresun'da yaşayan Moldovyalı Maria Serbuvya, Giresun Müftülüğü'nde düzenlenen törenle Müslüman oldu ve Meryem adını aldı. Müslümanlığa geçtiği için mutlu olduğunu belirten Maria Serbuvya, müftü tarafından Kur'an-ı Kerim ve İslami kitaplar hediye edildi. Giresun'da yaşayan Moldovyalı Maria Serbuvya, Giresun Müftülüğü'nde düzenlenen törenle Müslümanlığı seçerek Meryem adını aldı.
Giresun Müftülüğü'nde düzenlenen ihtida töreniyle Moldovyalı Maria Serbuvia Müslümanlığı seçti. Müftülüğe müracaat eden ve İl Müftüsü Muhittin Oral tarafından gerçekleşen ihtida töreninde Maria Serbuvia kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Müslümanlığa geçtiği için mutlu olduğunu belirten Maria Serbuvia ismini de Meryem olarak değiştirdi. Tören sonrasında Maria Serbuvya'ya Müslüman olduğu için Kur'an-ı Kerim ve İlmihal kitapları hediye eden İl Müftüsü Muhittin Oral, İslamiyet hakkında da bazı bilgiler verdi. Giresun'da adeta marka haline gelen Can Can yeni et köfte salonunu Batlama Sanayi Sitesi içinde açtı. Çok sayıda davetlinin katıldığı açılışı CHP Merkez İlçe Başkanı Burak Bektaşoğlu yaptı. İşletmeciliğini Mehmet Durmuş'un yaptığı Can Can Et Köfte Salonu Batlama Sanayi Sitesi içinde hizmete açıldı. 40 kişilik yeni salonun açılışına çok sayıda davetli katıldı. Okunan duaların ardından salonun açılış kurdelasını kesen CHP Merkez İlçe Başkanı Burak Bektaşoğlu hayırlı kazançlar diledi.
Ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbel alemin, Kur'an-ı Mübin'inde insanın eline ancak ve ancak çalışmasının karşılığı geçer buyuruyorsun. Bu ulvi emrine uyarak iş yerimizi açıyoruz. Bereketli eyle ya Rabbi.
Tabii burada çalışacak arkadaşlarımıza ve Mehmet kardeşimize hayırlı bol kazançlar nasip. İnşallah hem vatanımıza, hem milletimize, hem ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Kendine başarılar sunuyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Bismillah. Şimdi bizim Can Can gerçekten yatırımcı.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Kanal G Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri izlediniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.